Merhaba sevgili dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Erdemli. Bugün sizlerle beraber hafta sonu oynaması ücretsiz, yani oyun tamamen ücretsiz değil arkadaşlar. Sadece belli tarihler arasında oynayabildiğiniz ücretsiz Steam oyununa bakacağız. Formula 1 arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten bu bir seri halinde bir oyun. Yani aynı bir PES gibi, FIFA gibi bir oyun. Bildiğim kadarıyla her yıl çıkıyor. Zaten Formula'yı çok da anlatacak bir şey yok. Ama 2 gün boyunca ücretsiz ve siz de oynayabilirsiniz. Hatta ben de şu an <laughs> indirmeye bıraktım. Eğer fırsatım olursa oynamayı düşünüyorum. Kısa da bir süre olsa 1 saat 2 saat oynamayı düşünüyorum. Normalde çok keyifli bir seri olduğu söyleniyor. Çok fazla oynayan insan var haliyle. Ama benim bu zamana kadar hiç Formula 1 oynayacak ne bileyim yani hiç düşünmedim, hiç oynamadım. Yarış oyunları olarak birazcık Dirt Rally, birazcık Forza oynuyorum. Ama Formula'da tabii ki de şans vermek gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar ücretsiz oyunun son 2 gün diyor. Benim tahminim pazar akşamı ya da pazartesi sabahı biter diye tahmin ediyorum. Videoyu da en hızlı ne zaman çekip ne zaman atabilsem o şekilde atıyorum. Bu şekilde oynaması ücretsiz ya da ücretsiz oyun duyurularını yine sizin de bilginiz olsun. Türkçe dilini maalesef desteklemiyor. Hatta bu hafta sonu ücretsiz, yani nasıl anlatayım? 2 gün, 3 gün, 5 gün, 10 gün, 15 gün gibi ücretsiz oyunlar geldiği zaman da bir indirimle beraber geliyor. Şurada da gördüğünüz gibi %25'lik bir indirim söz konusu. Eğer bu oynadığınız sürede çok beğenirseniz, almaya karar verirseniz bu şekilde de bir fiyatı var. Şimdiden bilginiz olsun sevgili dostlarım. Oyun aşağı yukarı bir 55 GB'lık bir indirme yapıyor. Sizin de bilginiz olsun. Bir 50-55 GB'lık indirmesi var. Yani örnek veriyorum, cumartesi günü oynamayı düşünüyorsanız, pazar günü oynamayı düşünüyorsanız akşamdan indirmeye bırakabilirsiniz. Zaten 35 megabitlik bir internetiniz varsa ya da 24, 25 megabitlik, 24 megabitlik bir internetiniz varsa bir gecenizi alacaktır diye tahmin ediyorum. Minimum olarak şöyle baktığımız zaman yani çok da fazla bir şey istemiyor. Ha şimdi şöyle bir şey var. Siz de bu oyunu mesela oynarken videosunu çekmek istiyorsanız haliyle önerilen kısmına birazcık daha bakmanız gerekiyor. Bu minimum sadece oyunu en düşük ayarlarda neredeyse oynayabileceğiniz şekilde diye düşünelim. Buralarda 80 GB yaptığını aldanmayın. İlk oyunu açtığınızda 55 GB'lık sizin için yeterli olacaktır. Bu şekilde bir duyuru olsun istedim. Bir sonraki duyuru videolarımızda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.